Herkese merhabalar, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Kondisyon yayınlarının sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ölçme yirmi sorularına geldik. Ölçme yirmi soruları da düşünsel beceri soruları gençler. Kitabın linki açıklamalar kısmında var. İlk sorumuzla başlıyorum. Yanda bakterilerde bulunan yapılar ve moleküller numaralandırılarak gösterilmiştir diyor. Numaralandırılmış yapı ve moleküllerden hangileri bakteriler aleminde yer alan canlıların genelinde bulunur? Hemen başlayalım. Şimdi plazmit D N A dediğimiz zaman tüm bakterilerde yok ama bakterilerin genelinde tabii ki küçük D N A parçaları dediğimiz plazmit D N A'lar bulunur gençler. ikiye baktığımız zaman ribozom organeli, ribozom organeli de tüm bakterilerde bulunacak. O zaman ikiyi de aldık. üçe bakalım, pillus. Pillus da bakterilerin genelinde bulunur ama hepsinde bulunur diyemeyiz. Onu da not olarak aldık. dört numaraya baktığımız zaman sitoplazma tüm bakterilerde ortak olarak tabii ki bulunacak. Halkasal yapıya sahip çift zincirli D N A da tüm bakterilerde ortak olarak bulunur gençler. altıya baktığımız zaman hücre çeperi denilmiş. Çeper de genel anlamda bakterilerin çok büyük bir kısmında bulunur. O zaman altıyı da alıyoruz. yedi hücre zarıdır. Hücre zarı da bakterilerin genelinde bulunur gençler. sekiz baktığımız zaman kamçının olduğunu görüyoruz. Tüm bakterilerde yoktur. Genelinde de kamçı bulunur diyemeyiz. dokuz E T S elemanları, yani elektron taşıma sistemi elemanlarından bahsediyor. Oksijenli solunum yapan ve fotosentez yapan bakterilerde E T S elemanı bulunur ama genelinde vardır diyemeyiz. O yüzden bunu alamadık. on glikojen, bakteriler aleminde bulunan canlıların depo karbonhidratı glikojendir. O yüzden on numarayı aldık gençler. Devam ediyorum hemen B ile. Hangi numaralı yapı bakterilerin moleküler biyoloji alanında rekombinant D N A teknolojisi ve gen klonlaması çalışmalarında kullanılmalarına imkan verilir diyor. Şimdi baktığımız zaman bakteriler tabii ki biyoteknolojik çalışmalarda çok fazla derecede kullanılıyordu. Bakterilerin D N A'sının haricinde küçük D N A parçaları vardı. Biz onlara plazmit ismini veriyorduk. Plazmitlere gen aktarımı yaptığı, yaptığımız zaman bakterilerden istediğimiz ürünleri elde edebiliyorduk. Örneğin insülin sentezleme genini insanlardan izole edip bakterilerin plazmitine ekleyerek bakterilerden insülin hormonu üretebiliyorduk. C'ye de bakalım. Sadece hangi metabolik olay bakterilerde özelleşmiş bir organel tarafından gerçekleştirilir? Organelin adını da belirtiniz diyor. Şimdi baktığımız zaman ribozom tabii ki bakterilerde protein sentezinin gerçekleştiği yapıdır. O zaman ribozom ve protein sentezi diye yazabiliriz sorumuzun cevabını. Protein sentezini de şöyle yazmış olayım.
Buradan devam ediyoruz ikinci sorumuzla. Öğretmeninin kendisine verdiği ödev üzerine biyogaz tesisini ziyaret eden Şafak, görevlilere yönelttiği aşağıdaki sorular karşısında hangi cevapları almıştır diyor. Şimdi bakalım deney düzeneğimize. Biyolojik olarak parçalanabilen malzemeler anaerobik çürütücü canlıların bulunduğu kaba alınmış. Arıtma çamuru, arıtılmış gıda atıklarının konulduğu ortamı görüyoruz. Çürütme işlemi gerçekleştikten sonra da metan açısından zengin olan biyogaz elektrik üretiminde kullanılır diyor. Hemen bakalım. Biyogaz diğer bazı gazlar yanında yanıcı etkisi olan büyük oranda metan gazı içerir diye bilgi verilmiş. Biyogaz üretimi sırasında metan gazının oluşumu hangi mikroorganizmalar faaliyetiyle gerçekleşir? Biyogaz üretiminde tabii ki metanojenik arke dediğimiz canlılar görev yapacak. Metojeni, metanojenik arkeler metan gazının oluşmasını sağlayacak gençler. O zaman metanojenik arkeler diyebiliriz. Anaerobik ortam nedir? Bu ortam atık maddelerden biyogaz üretimini sağlayan mikroorganizmaların hangi metabolik faaliyeti için gereklidir diyor. Ana, anaerobik ortam oksijensiz ortam demektir. Metanojenik arkelerde oksijensiz ortamda yaşayabilir. O yüzden de ortamın tabii ki anaerobik koşullarda olması, yani oksijensiz olması gerekiyor. Yaşabil-, yaşayabilir de şöyle not alayım. Canlıların bu faaliyetlerinin ekolojik ve ekonomik olarak sağladığı yararlardan kısaca bahsediniz diyor. Şimdi bu olaylara baktığımız zaman tabii ki atık maddelerin, atık maddelerin yok edilmesini sağlar diyebiliriz. Aynı zamanda alternatif bir enerji kaynağı da oluşturmuş oluyoruz gençler. Alternatif enerji kaynağı oluşturulur diye de not alabiliriz. Tabii ben size sistemden biraz bahsedeyim gençler. Atıklarımızı bir ortamda bırakıyoruz. Anaerobik koşulların olduğu bir ortamda. Anaerobik ortamda metanojenik arkeler yaptıkları faaliyetler sonucunda metan gazı oluşturuyorlar. Metan gazı da evde yakabildiğimiz doğal gaz gibi bir gazdır. Buradan elektrik üretebilir veya işte ısınma ihtiyaçlarımızı karşılayabiliriz. Biyogaz dediğimiz gaz çevreye de zararı az olan bir gazdır. Günümüzde alternatif enerji kaynağı olarak tabii ki kullanılmak isteniyor.
Sorularımızla devam ediyorum. Hemen üçüncü soruya da bakalım. Eşit sayıda X bakterisi kullanılarak aşağıdaki düzenekler hazırlanmış ve belirli bir süre aralığında bakterilerin sayısındaki değişimler grafikte gösterilmiştir diyor. Su ve mineraller koymuş X bakterisi, su mineraller protein nişasta X bakterisi, su mineraller glikoz amino asitler X bakterisi, su mineraller glikoz amino asitler X bakterisi bırakılmış dört tane ortama. bir ve iki numaralı ortamda bakteri sayısının azaldığını, dört numaralı ortamda önce artıp sonra azaldığını, pardon, evet dört numaralı ortamda önce artıp sonra azaldığını, üç numaralı ortamda da sayısının arttığını görüyoruz. Yapılan deney sonucunda çizilen grafiğe göre X bakterilerinin beslenme şekli nedir diyor. Sebebini bir, iki, üç deney düzeneklerini değerlendirerek açıklayınız. Şimdi baktığımız zaman beslenme şekillerine gençler birey sayısının nerede artış gösterdiğini görüyoruz. Glikoz ve amino asitlerin yani monomer besin maddelerinin olduğu ortamda X bakterisinin sayısı artmış. O zaman X bakterisi için parazittir diyebiliriz. X bakterisi parazittir diye not alalım. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Şimdi bir ve iki numaralı ortamlara baktığımız zaman su mineraller konulmuş, bakteri sayısı azalmış. Demek ki bu bakteri üretici bir canlı, ototrof bir canlı değil. İkinci ortama bırakıyor, baktığımda protein ve nişasta gibi büyük yapılı moleküller var. Bu büyük yapılı molekülleri demek ki parçalayamamış, glikozlara, amino asitlere dönüştürememiş gençler. O zaman X bakterisi parazittir diyeceğiz ve devamında inorganik maddeleri ve kompleks organik maddelerin bulunduğu ortamlarda çoğalamamıştır yazabiliriz. İnorganik maddelerin ve kompleks organik maddelerin, kompleksle kastettiğimiz şey de tabii ki büyük yapılı olmasıdır gençler. Hemen B seçeneğiyle devam ediyorum. dört numaralı deney düzeneğinde bakteri sayısının grafikte gösterildiği gibi değişmesinin sebebi nedir? Açıklayınız. Şimdi dört numarada önce artıp sonra azaldığını gözlemliyoruz. dört numaralı düzenekte üçten farklı olarak ne var? Kapak var. Kapak olduğu zaman ortamdaki e, oksijen miktarı bir süre sonra bitmiştir gençler. Demek ki bu canlı oksijenli solunum yapan bir canlıymış. Önce kabın içerisindeki oksijeni kullanabildiği için birey sayısı artmış. Daha sonra birey sayısı oksijen azalınca azalmıştır diyebiliriz. Hemen yazalım. dört numaralı, dört numaralı düzenekte kapak bulunmaktadır. X bakterisinin bir süre sonra birey sayısı azaldığına göre oksijenli solunum yapmaktadır diyebiliriz. Gelelim C seçeneğine. iki numaralı petri kabında X bakterileri yerine Y bakterileri konulduğunda Y bakterilerinin sayısının üç numara ile gösterilen grafikteki gibi değiştiği belirlenmiştir. X ve Y bakterileri hangi özellik bakımından farklıdır? Şimdi bakıyorum iki numaralı düzenekte protein ve nişasta molekülleri vardı. Normalde X bakterisi bu ortamda yaşayamıyor çünkü büyük organik maddeleri parçalayamıyor. Ama Y bakterisini koyduğumuzda gayet birey sayısı arttığına göre beslenme yönünden tabii ki farklılar. Ne diyebiliriz? Y bakterisinin Y bakterisinin hücre dışı sindirim enzimleri gelişmiştir. Yani enzimlerini dışarıya göndererek büyük organik par- maddeleri parçalayabiliyor. X bakterisi için X bakterisi parazit beslenirken, yani parazittir yazayım kısaca. Y bakterisi saprofit, çürükçül, ayrıştırıcı bir canlıdır gençler. Hemen saprofittir diye de not almış olayım. Aydınlık ortamda bekletilen bir numaralı kapta yaşayabilen ve çoğalabilen bakteri çeşidi X bakterisinden farklı olarak kloroplasta sahiptir cümlesini kuran bir öğrencinin kurduğu cümleyi nasıl düzeltirsiniz? Şimdi bir numaralı ortamda su ve mineraller varmış. Bir tane bakteri bırakıldığında yaşayabilmiş. Yaşayabildiğine göre demek ki aydınlık ortamda besin sentezliyor. Yani fotosentez yapıyor. Bizim cümleyi nasıl düzeltmemiz lazım? Bu bir bakteri olduğuna göre bakterilerde kloroplast olmaz. Cümleyi nasıl düzeltelim gençler? X bakterisinden farklı olarak Kloroplasta değil, neye sahiptir? Klorofile sahiptir diyebiliriz. Çünkü bakterilerde çift zarlı kloroplast organeli bulunmaz. Eğer fotosentez yapıyorsa bunu sitoplazmasında bulunan klorofil pigmenti ile gerçekleştirecektir. üç ve dört numaralı kaplarda bakteriler hangi yolla ürer diyor. üç ve dört numaralı kaba bakmaya gerek yok. bir, iki, üç, dört fark etmez. Bakteriler tek hücreli canlılardır. Bakteriler tek hücrelidir. İkiye bölünme ile birey sayılarını birey sayılarını arttırırlar diyebiliriz. Böylelikle ölçme yirmi sorularının da sonuna geldik gençler. Kitabın linki açıklamalar kısmında var. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın.